Günlük aktivitelerini kendi başına yerine getiremeyen ve bir başkasının yardımına muhtaç olan, fiziki veya psikolojik sağlıklı olan ve hac ibadetini yapabilecek bir kişiye aracı gerekir. Vekil olarak hacca gidecek kişi niyetini hac için vekalet aldığı kişi adına yapması önemli ve gereklidir. Vekil olarak hacca gidecek kişi daha önce kendi adına hacca gitmemişse kendi adına hacca kayıt olma hakkı devam eder. Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.
Hac ön kayıt yaptırdıktan sonra kura birlikteliği yaparak bir yakınıyla beraber gitmek isteyenlerin katsayısı nasıl hesaplanır? Hac ön kaydı yaptırdıktan sonra kura birlikteliği yaparak bir yakınıyla beraber gitmek isteyenlerin katsayısı nasıl hesaplanır? Bu konuyu bir örnek üzerinde anlatalım. iki bin on üç yılında hac için ön kayıt yaptıran ve aralıksız kaydı devam eden kişinin kura sisteminde ismi on iki çarpı on iki eşittir yüz kırk dört kez bulunur. Bu kişinin iki bin on yedi yılından kura birlikteliği yaparak yanına aldığı yakınının ismi aralıksız kayıt yenilemeye devam ettiği takdirde sekiz çarpı sekiz eşittir altmış dörttür. Her ikisinin isminin kurada bulunma sayısı toplamda yüz kırk dört artı altmış dört eşittir iki yüz sekizdir. Bu sayı ikiye bölündüğünde ise katsayı yüz dört olur. Bu durumda önceden kayıt olanın katsayısı düşer, ancak sonradan kayıt olanın katsayısı yükselir.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Hac kurası ile ilgili aklımıza takılanlar. Daha önce hacca gidenler tekrar hacca gidebiliyor mu? Daha önce hacca gidenler tekrar hac kaydı yaptıramadıkları ve kuraya giremedikleri için tekrar hacca gidemezler. Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.
Hac, dilleri, renkleri, ırkları, ülkeleri, kültürleri, sosyal ve ekonomik durumları farklı milyonlarca Müslümanın inanç ve duygu birliği içerisinde kardeş oldukları, özlemle ifa etmek istedikleri müstesna bir ibadettir. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak kutsal toprakların manevi heyecanını en üst seviyede yaşatabilme gayreti içerisindeyiz. Günümüz şartlarında hac ibadetinin ömürde bir defa ifa edilebiliyor olması, bu ibadete ilişkin iş ve işlemlerin önemini daha da arttırmaktadır. Başkanlığımız, öteden beri hac ibadetini yerine getirmek isteyen vatandaşlarımıza sorumluluk alanı çerçevesinde en iyi şekilde hizmet sunmak için çalışmalar yapmaktadır. Değişen ve gelişen dünyada dijital dönüşüme uyum sağlamak ve vatandaşlarımızın hac işlemlerini hızlı ve güven içerisinde elektronik ortamda her yerden kolay yapabilmelerini sağlamak amacıyla hac ön kayıt, hac kura sonuç durum sorgulama, hac organizasyon tercihi ve hac kesin kayıt işlemleriyle Umre ve Kudüs turları kayıt başvuruları E-Devlet kapısı üzerinden alınmaktadır. Vatandaşlarımızı ve görevlilerimizi uhdesindeki konularla ilgili bilgilendirmek ve eğitime hazırlamak üzere sosyal medya hesaplarımız ve web sitemiz üzerinden içerikler hazırlanarak istifadelerine sunulmaktadır. Ayrıca yolları ve görevli personelimizin eğitimlerine dijital platformlarda katkı sunmak amacıyla Diyanet Hac ve Umre Rehberi mobil uygulamamızla eğitim ve ziyaret rehberi web sayfamız vatandaşlarımızın istifadesine sunulmuş, Hac ve Umre görevlilerimizin eğitimlerinin bir kısmı da Cumhurbaşkanlığı Uzaktan Eğitim Kapısı üzerinden devam etmektedir. Başkanlığımız yarım asırlık hac ve umre tecrübesiyle Allah'ın misafirlerine hizmet etmenin bahtiyarlığını yaşamaktadır.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Hac kurası ile ilgili aklımıza takılanlar.
Bir ibadet için kura sistemi dinen uygun mudur? Kur'an-ı Kerim'de diğer peygamberlerin de bir sünneti olarak Hazreti Meryem'i himaye etmek üzere Hazreti Zekeriya ve diğerlerinin kura çektiğinden bahsedilmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk safta ve ezan okumadaki sevabı bilseydiniz aranızda kura çekerdiniz buyurmuştur. Ayrıca kura, iki ya da daha çok aday arasında sıralama yapmak, tercihte bulunmak anlamındadır. Anlaşılacağı üzere Kur'an'ın hem Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şerifte oluşu hem de adaylar arasında sıralama yapmak anlamına gelmesi sebebiyle tercih edilmesi uygundur. Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.
Hac kuralarında katsayı uygulaması ya da katsayı hesabı nasıl yapılıyor? Katsayı uygulaması ilk müracaat yılı itibariyle toplam yıl sayısı esas alınarak gerçekleştirilir. Hac için ön kaydını yaptıran vatandaşlarımızın kayıt yaptırdığı yılların toplam sayısı kendisiyle çarpılarak katsayı puanı hesaplanmış olur. Mesela iki bin yirmi dört yılı haccı için ön kayıt yaptıran kişinin katsayısı bir olup, kura sisteminde bulunma sayısı bir çarpı bir eşittir birdir. iki bin on yedi yılı için başvuran kişinin ise sekiz çarpı sekiz eşittir altmış dörttür. Hesaplama bu şekilde başvuru yılına göre birer puan arttırılıp devam eder. iki bin on üç yılı haccı için ön kayıt yaptıran ve aralıksız kaydını devam ettiren bir kişinin ise on iki çarpı on iki eşittir yüz kırk dörttür. Katsayı hac kurasına katılacak bir kişinin kurada çıkma ihtimalinin yüksekliği ifade eder. Yani katsayısı on iki olan kişinin kura sisteminde ismi yüz kırk dört kez bulunur. Katsayısı bir olan kişinin ismi bir kez yazılarak kuraya katılır. Dolayısıyla hac kurasına katılanlar içerisinde katsayı puanı yüksek olanların kurada çıkma ihtimali daha yüksektir.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Bedel haccı nedir? Hac, mali bir ibadet olduğu gibi bedenle de yapılan bir ibadettir. Bir kişiye haccın farz olmasının şartlarından birisi de kişinin sağlıklı olmasıdır. Hac ibadeti sağlık.